Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli dostlar, alınan gayrimeşru bilgilere göre Lübnan hava savunma sistemleri İsrail uçaklarından bir tanesini vurdu. Ancak vurulan uçakla alakalı henüz resmi açıklama gelmedi. Kıymetli izleyenler, Lübnan, İsrail savaş uçaklarının hava sahasını ihlal ettiğini bildirdi. Lübnan, İsrail ordusuna ait bir keşif uçağı ve 4 savaş uçağının hava sahasını ihlal ettiğini ilan etti. Lübnan ordusundan yapılan yazılı açıklamada İsrail düşmanına ait 4 savaş uçağı Perşembe günü Lübnan hava sahasını ihlal etti. Söz konusu uçaklar Lübnan'ın çeşitli bölgelerinde dairesel uçuşlar gerçekleştirdikten sonra Beyrut'un batısından deniz üzerinden Lübnan semalarını terk ettiği ifadelerini kullandı. Alınan gayrimeşru bilgilere göre Lübnan hava savunma sistemleri İsrail uçaklarından bir tanesini vurarak düşürdü. Ancak vurulan uçakla alakalı resmi açıklama yayınlanmadı. Açıklamada savaş uçaklarının ihlalinden önce yine İsrail'e ait bir keşif uçağının denizden Lübnan hava sahasına girdiği, Beyrut üzerinde bir süre uçuş yaptıktan sonra hava sahasından ayrıldığı kaydedildi. Açıklamada ayrıca İsrail uçaklarının ihlalleri konusunun Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Gücü'yle koordineli şekilde takip edildiği bildirildi. Lübnan ordusu 22 Ekim'de de İsrail'e ait bir insansız hava aracının Lübnan hava sahasını 5 dakika süreyle ihlal ettiğini duyurmuştu. İsrail ve Lübnan uzun süreli dolaylı müzakereler sonucunda 27 Ekim'de deniz sınırının belirlenmesi konusunda uzlaşarak anlaşmaları imzalamıştı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.